Mı aldık? Hadi bakalım. Tost açalım. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Haydi annesi. Annesi. Gel. Annesi. Güzel oğlum. Good morning, good night. Daha yeni biz de yayından çıktık. Yayına girdik tekrar. Gel bakalım. Welcome BulMy Story's YouTube. Aa, cevizleri nereden buluyor bu şeyler, kargalar? Ceviz atıyor kargalar. Hadi gel. Gel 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 gel. Bulamy'nin canlı yayınındasınız arkadaşlar. Yayını yeni açtık. Good morning, good night. Welcome BulMy Story's YouTube. Hi, best regards. Bulamy, Friends love. Bulamy from Blonski and Türkiye in İstanbul. Hadi gel. Şu anda canlı yayını yeni açtığımız için kimsecikler yok. Sabahki yayınımız çok güzeldi. 1200 kişi izledi. Çok teşekkür ediyoruz herkese arkadaşlar. Bu arada galiba yeni bir şey var. Videoların bazı önemli